Sudan'daki çatışmaların temeli çoğu zaman etnik gerilimler ve dini anlaşmazlıklarla açıklanır. Oysa esas konu altındır. Bağımsız gazeteciliği destekleyin. Bu haberlerin ve belgesellerin daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. iki bin on dokuz yılında Sudan Devlet Başkanı Ömer el-Beşir'in halk ve askerler tarafından devrilmesinin ardından siviller ve askeri otorite arasında geçici bir hükümet kuruldu. Bu süreçte Sudan Silahlı Kuvvetleri'nin başındaki General Abdülfettah el-Burhan'a paramiliter R S F'yi kontrol eden General Muhammed Hamdan Dagalo destek verdi. Dört yıl önce ise Abdülfettah el-Burhan ikinci bir darbeyle sivilleri görevden uzaklaştırıp devlet başkanı oldu. Muhammed Hamdan Dagalo ona yine destek verdi. Ancak Burhan'ın R S F'yi tamamen Sudan ordusuna bağlama girişimi iki müttefikin arasını açtı. Dagalo bu talebi reddetti, gerilim tırmandı ve iki bin yirmi üç Nisan'ında iç savaş patladı. O günden bugüne kadar geçen sürede yaklaşık yüz bin insan öldü. sekiz milyon kişi ülke içinde yer değiştirdi. dört milyona yakın Sudanlı mülteci durumuna düştü. Bu büyük bir insani dramdır. Ne yazık ki Türkiye hükümeti, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iddia ettiği gibi Sudan'da sorunları çözmüyor. Aksine üzerine benzin döküyor. Müslümanlar ölüyor çığlıkları sadece timsah gözyaşlarından ibaret. Sudan, vekalet savaşlarının yeni adresi haline geldi. Birleşik Arap Emirlikleri, Çin, Rusya ve İran gibi aktörler çatışmaları perde arkasından yönlendiriyor. Suudi Arabistan da finansman tarafında bu tablonun bir parçası. Türkiye ise bu savaşa gün geçtikçe daha fazla ağırlığını koyuyor. Peki Türkiye'nin Afrika'da ne işi var? Gerçekten de acıları dindirmek için mi çaba gösteriyor? Hayır, ne yazık ki durum anlatıldığı gibi değil. Aslında Türkiye'deki iktidarın Suriye'de, Libya'da ve Gazze'de olduğu gibi Sudan'da da tarafı net. Ticaret ve silah satışı. Afrika ülkesindeki bu silah satışının üç ayağı var. Devlet kurumu olan makine kimya endüstrisi, özel sektör şirketleri ve Erdoğan ailesi.
İddiaya göre bu kanlı pazardan en büyük payı dolaylı yollardan yine Erdoğan alıyor. Türkiye hükümeti El Burhan'ı ülkeye barış götürmek için değil, ailevi ticari meseleler nedeniyle destekliyor. Sudan'a verilen silahların karşılığı ise çok açık. Altın. Savaşın temel nedeni olan kanlı altın. Peki, Sudan'daki altın madenleriyle Erdoğan'ın damadına ait Bayraktar Holding'in insansız silahlı araçları arasında nasıl bir bağ var? Uluslararası raporlara göre şimdilik görünen bağ yüz yirmi milyon dolar. İç savaş başladıktan altı ay sonra Erdoğan ve El Burhan İstanbul'da bir araya geldi. Burhan, Suudilerin altın karşılığı silah anlaşmalarında yeterince refleks gösteremediğini söyleyince Erdoğan ayağına kadar gelen bu fırsatı tepmedi. Bu işi biz hallederiz dedi. Bu görüşmeden sonra iddiaya göre üç uçakla toplam dört ton altın Türkiye'ye getirildi. A B D gazetesi Washington Post'un elde ettiği kayıtlar, kısa mesajlar, sahadan görüntüler ve uydu verileri bu silah transferlerini doğruladı. Bayraktar şirketi Baykar, geçen yıl Sudan ordusuna en az yüz yirmi milyon dolar değerinde silah gönderdi. El Burhan ile savaşan R S F güçleri Türkiye'ye SİHA'ların kaynağını sordu. Resmi olarak verilen cevapta ise açıkça yalan söylendi. Hiçbiri bizden gitmedi. Oysa ulaştığımız görüntüler de diğer kaynaklar gibi Erdoğan iktidarını ve sarayı yalanlıyor. Öte yandan son zamanlarda ülkede çok fazla drone düşürülmesi bir taktik değişikliği de zorunlu kıldı. Artık SİHA'ların büyük bölümü Nijer sınırından geçiriliyor. Sudan'dan çıkarılan kaçak altınların Türkiye'ye getirilmesi büyük bir ambargo ihlalini de gösteriyor. Peki bu kadar altın nerede? Şüphesiz halkın cebinde değil. Altının işlenmesi adımı da ne ilginçtir ki silah üretimi gibi yine Çorum'a uzanıyor. Ahmet Ahlatçı isimli iş insanı Erdoğan'ın yeni gözdesi olarak biliniyor. Sudan'dan gelen altınların Ahlatçı Holding'in Çorum rafinerisinde işlendiği ve aklandığı Amerikan istihbarat raporlarında yer alıyor. Aynı isim Venezuela altını konusunda da Türkiye'de tek yetkiliydi. Anlayacağınız, Türkiye hükümetinin El Burhan'ı desteklemesi barış için değil, ailenin ticari faaliyetlerinin sürmesi için.
Ama ülkeye sadece dronlar gitmedi. Husan Arms olarak bilinen Hulu Av Malzemeleri Sanayi tarafından üretilen tüfekler de Birleşmiş Milletler ambargosuna rağmen Sudan'a ulaştı. Makine kimya endüstrisinin Sudan'daki ticari varlığı sürüyor. Kayıtlara göre Türkiye, çatışmanın her iki tarafına da silah satıyor. Arca Savunma Sanayi, Çorum'daki fabrikasında topçu roketi, kapsül, roket, mühimmat ve plastik patlayıcı üretiyor. iki bin yirmi dört yılında altı yüz milyon dolarlık ihracata ulaştı. Şirketin sahibi İsmail Terlemez'in NATO bağlantılı rüşvet skandalı nedeniyle Belçika'da tutuklanıp iki ay cezaevinde kalması bu karanlık tabloyu daha da ağırlaştırdı. İleri sürülene göre Arca'nın patronu Amerika'da Trump-Erdoğan arasında gerçekleşen görüşmenin ardından serbest kaldı. Türkiye'nin Afrika'da istikrar sağladığı iddia edilse de gerçekler bunun tam tersini gösteriyor. Afrika'da göz kamaştıran bir diğer altın ülkesi Burkina Faso. Geçen yıl altmış nokta sekiz ton altın üretti. O da bölgedeki istikrarsızlığın ortasında yer alıyor. Doğal olarak burası da sarayın iştahını kabarttı. Drone Wars U K'in raporuna göre üç yılda Afrika'daki drone saldırılarında yaklaşık bin sivil öldü. Bunların büyük bölümü dört Afrika ülkesini kapsayan Sahel Çölü bölgesinde gerçekleşti. Fransız Le Monde on Aralık iki bin yirmi dört tarihli haberinde Sahel'deki drone savaşını anlatırken Burkina'daki gizli bir üste bulunan Bayraktar T B ikileri uydu fotoğraflarıyla gösterdi. Haberde SİHA'ların siviller arasında büyük kayıplara yol açtığı da vurgulandı. Baykar'ın yanı sıra bölgede faaliyet gösteren savunma sanayi şirketleri şunlar: Aselsan, Asfat, Havelsan, Makina Kimya, Nurol, Otokar, Roketsan, Sarsılmaz. Bunlar da artık Afrika savaş pazarının ana aktörleri oldular. Burkina Faso'da Ankara merkezli önemli bir firma daha var. Fix Defense. Savaş ticaretinde aracılık yapıyor. Aynı grubun Outdoor Factory isimli şirketi, Vialand Tema Parkı'ndaki dev üç boyutlu dekor projelerinde Bayraktar ve Gürsoy ortaklığıyla çalışmıştı. Herhalde bir tesadüftür. Karanlık ilişkiler, beklenmedik kesişmeler, hızla büyüyen şirketler ve acı çeken halklar. Uluslararası suçlar delilleriyle tespit edilmiş durumda. Birleşmiş Milletler raporları ve Amerikan istihbarat notları çok daha fazlasını içeriyor. Ama oyun sürüyor çünkü savaş çok karlı. Vitrinin arkasında para, önünde timsah gözyaşları var. Ve kim bilir, Erdoğan belki de bu nedenle halkın değil, A B D Başkanı Trump'ın meşruiyetine ihtiyaç duyuyor.